We need the light bulbs. The ceilings, I got all the ceilings have to be painted too, the walls.
Lexington kasabasındayız. Kiralık ev bakmaya geldik.
Right, exactly.
İki taraftan girişi var.
Like a painter that's ready to start any time, but you always want to kind of have everything coordinated together. Yeah. Yeah.
Massachusetts eyaletinin Lexington kasabası. Fiyat olarak aslında çok yüksek bir kasaba. Ama tesadüfen 2700 dolar artı bütün aidatlar, elektrik, su, ısınma içinde bulduk. Bakalım dedik. Bakım yapacaklarmış. Bir ayın birine kadar, yani 21 günleri var sanırım. Burada da bir oda daha. Bir banyolu. Ama şeyi güzel, yani iki yatak odalı ama aşağıda bir tane oyun odası gibi bir şey yapmışlar. Bu arada çamaşır makinesi kurutma da dahil. Normalde binanın içinde bulunmuyor bu tarz kondolarda.
You know, they feel so, if you mind if I touch them?
Şu şey, şuradan bir oyun odasına da gireyim.
Yeah, see, that's what I Oh, sure, please. Yeah, and this, of course, comes with it. 'Cause when they put in the new stove, they
Altta böyle bir oyun odası fırsatı var.
Yeah, and I mean, if you don't like it.
Şu çamaşır ve kurutma makinesini buraya alacaklarmış. Bakayım ışığı var mı? Şimdi göremedim. Çamaşır buraya girecek. Biraz tadilat ve bakım gerektiriyor gibi gözüküyor. Yapacaklarını söylüyorlar. Ama bizim için şu oyun odası, oyun alanı bakım yapılırsa süper olacak gibi. Buradan da mutfağa çıkıyor. Tamam. <laughs>
Be so nice when it's, yeah.
Thank you so much.
Oh, thank you.
Have a great day.
Nice meeting you.
Birazını anneme, birazını işte depoya, birazını.
Şimdi Concord'a geldik. Yine Massachusetts eyaletinin bir kasabası, okul puanı yüksek kasabalarından biri. Burada bir ev bakacağız.
Bir baba, o komik çöktü.
Komik çöp.
O nasıl oluyor babacığım hepsi? Ha, yeğen yok. Green değil mi? Gel bakayım buraya, gel buraya bakayım, gel. Gel bakayım. İçeride işte. Efendim. Daha böyle boşaltmamışlar. Bunlar hala yaşayan var. Evet.
Daha ev boşalmamış bile.
Dur bakalım. Buradan. Oradan mı? Gel bu taraftan gel. Şöyle bir döndük gibi geldi bana çünkü.
Ben de çekeyim dedim ama ev bir var mı?
Boşuna çekme.
Ha, ev doluymuş.
Gel.
Acton'a geldik. Başka bir kasabaya. Biraz önceki çektiğim ev Concord'daydı. Yalnız sahibi daha boşaltmamış. Okul puanı yine yüksek. Bu kasabanın da Concord'un da. Zaten okul puanı 8-10 arası. En kötü 7'ye bakıyoruz yani. Şimdi evi göstereceğim sizlere. İlk defa temiz bir eve rastlıyoruz. Bakımlı. Tüm bakımları yapılmış. Acton'dayız. Acton. Yine okul puanı yüksek bir kasaba. Mutfak temiz. Yenilenmiş. Bizden önce giren emlakçı
Burada bir ev var, burada bir ev var.
biraz bize trip attı. Banyo gayet yeterli, temiz. Evet.
Şimdi
Ha, burada da ekstra bir depolama alanı var.
Evet.
İyi, güzel.
Şimdi İstanbul'da alışmışız hep böyle beton zeminler falan böyle. Buraya gelince şey, aşkım oynuyormuş gibi sanki.
Dur bakayım hadi. Dur bir müsaade et bakayım buraya da.
Bence şey bu.
Aa, burası da büyük bayağı.
Yatak nerede?
Yatak mı? Yatak varmış.
Bol depolama alanı mevcut. Buranın fiyatı neydi? 1800 diye aklımda kalmış. 1800'ü değil mi burası?
1800.
Evet.
Fakat ay neydi? İlk ay son ay istiyor. Security deposit istiyor. Bir de bu arkadaş 1950. Diğer fiyatlar 1950.
Acton'daki evin içi güzel, bakımlı. Fakat apartman tarzı ve çamaşır ve kurutma makinesi binanın işte buradan aşağıda bir yerde ortak kullanım. Aynı zamanda şey sıkıntısı da var. Böyle Hintlisi var vesaire, böyle baharatlı baharatlı yemek kokuları geliyor. Hani binayı yemek kokusu sarmıştı. Pek hoşumuza gitmedi. Şimdi 3 tane ev baktık. Biri şu anda bulunduğumuz kasabadaydı. Lexington kasabasındaydı. Lexington okul puanı yüksek bir kasaba. Massachusetts eyaletindeki yani iyi puanlı ve yüksek fiyatlı evlerin bulunduğu bir kasaba. Tesadüfen burada Türk bir emlakçıyla tanışmıştık. O bulmuş bizim için. Evin fiyatı çünkü normal fiyatların altındaydı. 2700 dolar elektrik hariç her şey içindeydi. Ben çekerken elektrik de dahil demişim ama elektrik dahil değilmiş. Isıtma dahil. Sıcak su, soğuk su diye ayırmışlar. İşte çöp parası, aidatlar vesaire. Bir tek elektrik bize kalıyor. Baktığınız zaman aslında fiyat olarak uygun bir fiyat gibi gözüküyor. Çünkü toplamda her şey dahil. Ama tabii ki şu anda bütçemizi aşıyor bu fiyat. İkinci ev Concord'daydı. Concord'un da okul puanları yüksek. <laughs> Ama ev çok eski gibiydi. Gerçi içine de girip gezemedik. Çünkü evi boşaltmamışlardı galiba. Anahtarı koymuş emlakçı. Biz anahtarı aldık girdik ama sanki evde yaşayan biri vardı. Hani o yüzden çok evde bulunmadan çıktık. Zaten eski bir evdi. Bir de şey de yoktu. Çamaşır kurutma makinesi de evin içinde değildi. Dışarıda bir yerde galiba. İlk Lexington'daki evin içindeydi. O alt kat oyun alanına güzelce koymuşlar. Yani o çok önemli aslında. Çocuklarla biraz zorlanabilir. Hani başka bir yerde çamaşırı yıkamak, kurutmak zor olabilir. Üçüncü ev ise Acton'daydı. Acton'daki ev apartman tarzı bir yerdi. Kondominyum mu artık apartman mı neyse öyle bir şeydi. Orada ev yenilenmiş güzel. Yani çamaşır ve kurutma makinesi binanın altında, ortak kullanım alanı. O biraz sıkıntı.
Bir de şey bina hani kapı girişi apartman tarzında olduğu için herkesle aynı kullanıyorsunuz. Böyle ev ya binanın içi kötü kokuyordu. Yemek kokuları vesaire böyle artık her türlü şey var bilmiyorum. Ama şey yenilenmişti, güzel binaydı. Onun fiyatı 1800'dü. Hiçbir şey içinde dahil değil. Sadece galiba sıcak su, soğuk su dahil. Diğerleri dahil değil 1800 dolara. Şeydeki ev, Concord'daki ev de 2200'dü. Hani eledik onu biz ama sanırım onun da hani ısıtma falan dahil. Hani ısıtma falan dahil olunca daha mantıklı geliyor tabii ki bize ilk başta. Üç tane ev gezdik. Aklımıza yatan aslında ilk başta Lexington'daki hoşumuza gitti ama işte 2700 elektrik hariç, elektriği de koy 2800. Kendi giderlerimiz hani daha iş olayımda halledemedik. Bilmiyoruz. Bakacağız. Bir Türk var aslında. Belki de onun evini kiralayabiliriz. Onunla ilgili de bilgi vereceğim size. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.